Tanrılar ve tanrıçalar. Yunan mitolojisinin ihtişamlı panteonu. Yunan mitolojisi, zengin bir tanrılar panteonu ve ilginç mitolojik hikayelerle dolu bir dünyaya sahiptir. Tanrılar ve tanrıçalar, insanların dünyasına etki eden, duyguları, doğayı ve insan hayatını kontrol eden güçlü varlıklardır. Zeus, göklerin kralı ve Olimpos'un başkanı. Zeus, tanrıların kralı olarak Olimpos Dağı'nın zirvesinde hüküm süren en güçlü tanrıdır. Şimşek ve yıldırımı kontrol eder, adalete hükmeder ve tanrıların başkanı olarak diğer tanrıları yönetir. Athena, bilgelik tanrıçası ve savaş stratejisti. Athena, bilgelik, strateji, adalet ve savaşın tanrıçasıdır. Başarılı savaş stratejilerinin ve akıl hocalığının sembolüdür. Parlayan bir zırhı ve akıl dolu bir bakışıyla tanımlanır. Apollo, güneşin ve sanatın tanrısı. Apollo, güneşin ve müziğin tanrısı olarak bilinir. Ok atma yeteneğiyle tanınan bir avcıdır ve aynı zamanda müzik, şiir ve kehanetle de ilişkilidir. Delphi'deki tapınağı, kehanet merasimi için önemli bir yerdi. Artemis, avcılığın ve ayın koruyucusu. Artemis, avcılık, doğa ve ayın tanrıçasıdır. Ormanlar, vahşi hayvanlar ve avcılıkla ilişkilidir. Aynı zamanda doğa ve hayvanların koruyucusu olarak bilinir. Aphrodite, aşk ve güzellik tanrıçası. Aphrodite, aşk, güzellik ve cinsellik tanrıçasıdır. Deniz köpüğünden doğduğuna inanılır. Güzellik, zarafet ve çekicilikle ilişkilidir. Hera, evlilik ve aile tanrıçası. Hera, evlilik, aile ve doğurganlık tanrıçasıdır. Zeus'un eşi olarak Olimpos Dağı'nın kraliçesi olarak bilinir. Aynı zamanda koruyucu bir anne figürüdür. Hermes, haberci tanrısı ve Argo'nun kılavuzu. Hermes, tanrıların habercisi ve hırsızların patronu olarak bilinir. Ayakkabıları kanatlıdır ve hızlı bir haberci olarak görev yapar. Aynı zamanda tüccarların ve yolcuların koruyucusudur. Yunan mitolojisinin tanrıları ve tanrıçaları, insanların dünyasına ve yaşamlarına derin bir şekilde entegre olmuş, güçlü ve renkli karakterlere sahiptir. Bu tanrılar, insanlık tarihindeki zorlukları, sevinçleri ve karmaşıklıkları yansıtan mitolojik hikayelerin kahramanlarıdır.